These ideas are realities.
Hırs nedir? Hırs güvenli bir alanda olmak mıdır? Rahatlık mıdır?
This time, it works the opposite.
Benim evim Londra'da.
It was a club
Londra'da bir kulüp çalıştırıp altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu sıralarda alıp Avrupa Ligi'ne gitmek midir hırs?
We made me to try to explain what the club was.
Ya da herkes benim İtalya'yı ne kadar sevdiğimi biliyor.
The social was something that I knew.
İtalya'da kulüpte çalışıp Avrupa'da bir kupa getirme mucizesini denemek, ligde beşinci, altıncı, yedinci sırada olmak sırf İtalya'yı sevdiğim için.
I knew. I, I, I even played against Fenerbahçe when I was at Manchester United, so I knew.
Bu mudur hırs? Benim için hırs her maçı kazanmak için oynamaktır.
But level organization of uh, a certain project had had an impact on me.
O sıcaklığı, o baskıyı hissetmektir. Her maçı kazanıp şampiyon olmaktır. Ki şampiyon olmak için her maçı kazanmanız gerekiyor.
And then comes the second part of it.
Fenerbahçe'nin de gerçeği bu, realitesi bu. Fenerbahçe'nin sunmuş olduğu bir proje var.
Um, what is ambition and what is, uh,
Ben taraftarlarımızın neler hayal ettiğini biliyorum ki beni de tetikleyen, buraya gelmemi sağlayan şey bu hırstı.
you know, a safe,
Çünkü ben konfor alanımda olmak istemiyorum.
safe place and uh, comfortable.
Eğer imkanım olsaydı yarın antrenmana başlar, önümüzdeki hafta sonu ilk maçımı oynamak isterdim.
My house is in London.
Burada bana sunulan proje benim üzerimde bir etki yarattı, beni etkiledi.
You have a London club to fight be.
Şimdi benim bir etki yaratma zamanım.